İnsan ne ister? Bu soru, felsefeden psikolojiye, edebiyattan sanata kadar pek çok alanda tartışılan ve cevabı kolay olmayan bir sorudur. İnsanın istekleri, kişiliğine, kültürüne, yaşadığı zamana ve mekana, hayat koşullarına ve daha birçok faktöre bağlı olarak değişebilir. Ancak genel olarak insanın temel ihtiyaçlarını karşılamak için istek duyduğu bazı şeyler vardır. İnsanın bir diğer temel ihtiyacı ise güvenliktir. İnsan, kendisini ve sevdiklerini tehlikelerden korumak ister. Bu nedenle insan, hukuk, adalet, güvenlik gibi sosyal kurumları oluşturmuş ve bunlara uyum sağlamaya çalışmıştır. Ayrıca insan, savaş, şiddet, salgın gibi tehditlere karşı önlem almak ister. İnsanın bir başka temel ihtiyacı da aidiyettir. İnsan, yalnız değil sosyal bir varlıktır. Bu nedenle insan, aile, arkadaş, toplum gibi gruplara bağlılık duymak ister. İnsan, sevmek ve sevilmek ister. İnsan, kendisini kabul ve destekleyen insanlarla iletişim kurmak ister. İnsanın bir sonraki temel ihtiyacı ise saygınlıktır. İnsan, kendisine ve başkalarına değer vermek ister. Bu nedenle insan, özgüven, özsaygı, özgürlük gibi kişisel değerleri geliştirmek ister. Ayrıca insan, başarı, takdir, ödül gibi toplumsal değerleri elde etmek ister. İnsanın en üst düzeydeki temel ihtiyacı ise kendini gerçekleştirmektir. İnsan, potansiyelini ortaya çıkarmak ister. Bu nedenle insan, yaratıcılık, bilgelik, mutluluk gibi ruhsal değerleri yaşamak ister. Ayrıca insan, kendine özgü bir amaç ve anlam bulmak ister. İnsan ne ister? Bu sorunun kesin bir cevabı yoktur. Ancak insanın istekleri genellikle temel ihtiyaçlarına dayanır. İnsanın temel ihtiyaçları ise fiziksel, sosyal ve ruhsal boyutlarda farklılaşır. İnsanın isteklerini anlamak için hem kendisini hem de çevresini tanıması gerekir.